Diyalog, Kursa kayıt. Turist: Merhaba. Ben İngiltere'den geldim. Türkçe öğrenmek istiyorum. Görevli: Hoş geldiniz. Hangi seviyeden başlamak istiyorsunuz? Turist: Ben yeni başlıyorum. A1 seviyesinden başlamak istiyorum. Turist, görevli: Güzel. Kursumuz A1'den B2 seviyesine kadar devam ediyor. Turist: Dersler hangi günler var? Görevli: Pazartesi, Çarşamba ve Cuma günleri. Turist: Kaç ayda B2 seviyesine ulaşabilirim? Görevli: Düzenli çalışırsanız yaklaşık 10 ayda B2 seviyesine gelirsiniz. Turist: Çok güzel. Kursa hemen kaydolmak istiyorum. Görevli: Tamamdır. Adınızı ve pasaportunuzu alabilir miyim? Turist: Tabii. Buyurun. Merhaba, hello. Ben, I or me, öğrenmek, to learn, istiyorum, I want. Hoş geldiniz, welcome. Seviye, level. Başlamak, to start. Gün, day. Kaç, how many. Ay, month. Hemen, immediately. Ad, name. Pasaport, passport. Tabii, sure, of course. Buyurun, here you are.